Şöyle bir dostun olsun, iki yüz milyar borcun olsun, hiç önemli değil. Çalıştırı çalıştırı öderim, ne olacak?
Direksiyonu ikiye takıp vitesi şeyimize mi sok, cebimize mi? Ne, nereden çalışıyor lan bu? En iyisi ben polisi arayayım arkadaş, gelsin beni alsın. Alo, e, polis mi? E, sarhoşum gel beni al.
Manyak mısın be kardeşim? Şimdi polise haber vereyim de görsen.
Ulan çağır, ben de polis çağırıyorum zaten. Kapat, yanlış numara. Alo, e, çok sarhoşum polis gel beni al. Nerede miyim? E, tarif ediyorum. E, yol var. Önümde yol var. Yoldayım. Yolda taşlar var. Kenara çekmişler, kaldırım taşı olmuş.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Ulan ben seni John Deere'min o siz koltuğuna oturtturacaktım.
Arkaya da bitmeyen tarlaya gidiyoruz. Kimse beklemesin yazdıracaktım.
Yolda giderken merdiveni sen kapatacaktın. Televizyondaki buğdayı sen temizleyecektin. Sabahları bakımı sen yapacaktın. Makine arıza açtığında çekici sen getirecektin.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün
Sizinle şahsen tanışmadım. Benim adım Bilal. Senin adın ne?
Ben de Çiçek.
Sana vazo alacağım.
Hele oku bakayım.
Tavuk.
Evet, tavuk.
Cilit.
Cilit.
Bu da çiçek.
Aferin.
Bu da geyik.
Geyiktir o, doğru.
Geyik.
Aferin.
Bu da helikopter, bu da fındık, bu da şam fıstık, bu da marul, bu da sıçan.
Sıçan.
Evet.
Aferin.
Bir de
Aferin benim çalışkan kızım.